Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kazanırsam lanetli Kenji'yi alacağım.
三つ。
Gördüğünüz üzere sushi metrem doksan dokuz ve maçı kazanırsak bize sushi veriyor. O zaman hemen maça geçelim. Oh yeah, lanetli Kenji. Bu arada lanetli Kenji ile de bir maç atacağız. Tamam. Meeple seçtim çünkü Meeple çok güçlü arkadaşlar.
Roll for initiative.
İsterseniz Meeple'ın wasabisini çıkarttıysanız kesinlikle oynamanızı öneririm.
Let's go.
Angela'nınki daha iyi.
Need to get better at min. Great!
Ah arkadaşlar, olamaz ya.
I lost to another broken brawler.
Full pusacağım. Full pusacağım arkadaşlar. Böyle üç tane bir tane Kenji var ya, o Kenji bizim olacak kazanırsak arkadaşlar.
Tactical positioning is key, everyone.
Çok heyecanlıyım. Aklıma Brawl Stars'ta iki yıl önceki yaptığım ilk maç geldi. Sıfır kupam vardı. Hiç Brawl Stars'ı bilmiyordum. Ama şimdi otuz altı bin kupam var. kırk K'ya kasıyorum. Önceden benim için on bin kupa olmak bile bir hayaldi, biliyor musunuz?
That was not so good.
Ama kaçtı ki? Arkadaşlar bir kişiyi daha alırsak biter bu iş. Lan orada Surge yok muydu? Crow'un olduğu yerde işte.
A critical success.
Oy öldü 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 öldü. Bitti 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 bitti. Oy. Bitti.
<laughs> Rules violation.
Alırım. Ah.
Zero skill achievement unlocked. Good for you.
Arkadaşlar. Lanetli Kenji'yi aldık. Hadi sushi. Şu taktik. Taktik maktik yok. Arkadaşlar, oh yeah.
Only my heart is stronger than my blade.
S S. Arkadaşlar S S aldım, orada gözüküyor zaten. Efsanevi kostüm. üç yüz taşlık. Allah. Yanlış yere girdik.
<laughs> Brora! Sashimi style.
Tamam. O zaman maça giriyoruz. Bu arada bir spoiler verdim Kenji'nin kupasıyla. dokuz yüz otuz bir kupa, yakında bin kupa yapacağız Kenji'yi arkadaşlar.
dokuz yüz iki kupada olduğum için ben size sadece karakter animasyonlarını falan göstereyim.
Loyalty and duty.
Özel ses efekti falan da var ama. Özel ses efekti falan var ama. İşte şey ya. Özel ses, ses efekti böyle Mortis'inki gibi değil. Sesin tonu falan değişmiyor mesela. Birkaç kelimesi değişiyor sadece. Bu arada Rosa mı vardı? Ben gameplay ekranında göreme tam göremedim, hatırlamıyorum da. Rosa mı vardı gameplay ekranında? Aa, Rosa varmış. Edgar üstüne atlarsan kaç dört, beş, altı. Bir aksesuarını artı altı tane ileri mermisi atabiliyorum yani Edgar. Peki arkadaşlar, siz lanetli Kenji'yi aldınız mı? Lanetli Kenji'yi alanlar yorumlara ya artı bir ya da lanetli Kenji yazsın.
My blade never forgets a brawler.
Spin, spin at, spin, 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 spin. Lan. Heh, okey. Şimdi oldu. Arkadaşlar. Dalasım geliyor. Dalasım geliyor. Dört kişi kalsın dalacağım. Dört kişi de kalmayacak gibi. Kim pusuyor lan? Onu kim pusuyor? Bir, iki, üç. Şurada dört. Bir daha pusuyor.
I do not seek revenge.
Aa, dört kişi kaldı.
I only seek justice.
Neredesiniz lan? Artık ölsem de bir şey olmaz mı? Şurada Spike varmış. Galiba iki Spike var. Aynen. Lan Rosa ölmedi mi? Bu ne çalı göstermesi?
Sliced and diced.
Arkadaşlar dördüncü olduk. Bir de şimdi size kısaca eğitim alanında.
Only my heart is stronger than my blade. Blade Fury! Ha ha ha! Brawler! Sashimi style!
Bakın sesini de duymadınız. Kenji'ye belki hiper alırım bin kupa yapmaya çalışırken. Yani bilmiyorum.
Only my heart is stronger than my blade.
Vuruş animasyonları böyle. Ulti animasyonu böyle. Arkadaşlar bir de şey var. Ulti animasyonu. Sesini de gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yok.
This by tofu!
Hatta bunu size katalogdan gösterebilirim.
<laughs> Justice has been served!
Buradan Kenji'ye girdik. Bakın ne diyor.
This by tofu!
Özel savaşçı modeli, özel efektler, animasyonlar, kaplama, alaşağı, rozet, oyuncu simgesi ve sprey.
<laughs>
Lan sen efsanevi kostümsün. Neden yoksun? Bak efsanevi kostüm mesela buna tıkladık.
Live strong as the mountains.
Özel savaşçı modeli, efektler, animasyon, sesler, ses. Bir de Mortis diyelim bakın.
Your spirit is forfeit to the abyss.
Ses. Ses var.
Neyse arkadaşlar. Böylece yüz sushi'ye ulaştı sushi metremiz. Ve artık lanetli Kenji'miz oldu. Bu arada buradaki krediler Meeple'da da birikti. Neden almıyorsun diye sorarsanız, oyuna Brawl Pass'in bitmesine yedi ya da dört gün kala Kaze karakteri eklenecek biliyorsunuz. Neyse, konuyu çok uzatmayalım. O zaman görüşmek üzere ve bye bye bye.